İşte sorusu. Çölde uzaktan su gibi görünen, ışığın kırılmasıyla oluşan optik yanılma, pusarık.
Serap.
Serap doğru cevap. Tesadüf gibi tesadüf yani Serap Hanım.
Seta. Öyle mi?
<laughs> Evet.
Gerçekten tesadüf.
Efendim 6 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakınız nasıl geliyor. Mecazi anlamda yapılacak bir işin türlü evrelerini zamana bağlı olarak gösteren program.
Cetvel.
Değil efendim, zamana bağlı olarak gösteren program.
Çizelge diyeceğim ama yetmiyor.
Yani ama zamana bağlı çizelge gibi düşünürseniz mesela.
Süreyle ilgili bir şey mi?
Aslında evet. Yıllar, aylar, günler falan gibi düşünün o çizelgeyi. Hatta ne bileyim işte böyle yaprak yaprak olsun.
Takvim.
Takvim doğru cevap. Evet. Çizelge, takvim oldu. Oraya doğru gittik. Efendim 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Kısacık bir kelime. Bakınız ne? Cızbız köfte pişiren araç.
Mangal.
Değil efendim. Ama o yani ızgara doğru cevap.
Izgara.
Oh Allah'ım. Karnım kasıldı. 7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakınız nasıl geliyor. Değişen koşullara uyabilmek için toplumsal, kültürel ve yönetimsel ortamlarda en son yöntemlerin kullanılmaya başlanması. En son yöntemlerin kullanılmaya başlanması.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. N geldi.
Yenilik.
Yenilik doğru cevap. Yenilik doğru cevap. Gerçekten editörümüz neler yapmış. Yani kelimeden <laughs> uzaklaştırabilmek için nereleri dolanmış da gelmiş.
Çok güzel uzaklaştırmış, evet.
Evet, harika gidiyorsunuz Serap Hanım.
Teşekkür ederim.
Maşallah 3500 puanınız ve 2.37 saniyeniz var. 2 harf alabilirsiniz. 2 harf alırsanız 5 saniye arttırmak zorundasınız. Hepsini kullanayım diyorsanız, yani işte süreyi kullanayım diyorsanız da bir harf bize bırakmak zorundasınız. İkinci 7 harfli sorumuz bakınız nasıl geliyor. Çeşitliliği olmayan, ritüel bozmayan, aynı biçimde tekrarlanan
Sıradan.
gibi bir şey ama bu Fransızca kökenli.
Ha, şey. Monoton.
Monoton doğru cevap. 8 harflilere geçtik. Bakalım mastarla bitiyor kendisi. Buyursunlar. Sıcaktan, mide dolgunluğundan veya keyiften gevşemek. Bu benim başıma çok gelir. Sevgili kelime severler. Sıcaktan, mide dolgunluğundan ve keyiften gevşemek. Böyle
Mayışmak.
mayışmak doğru cevap.